Yetenekli bir oyuncu. Bu üç oyuncu maçta
Uyudu mu kuş balam?
Hı.
diğerlerinden daha fazla dikkat çekebilirler. Aşağı yukarı benzer bir kadro.
Şehrazat.
Hı.
Güzel bacım. Eğer mənə anlatmak istediğin bir şey varsa dinleyebilirim.
Ne olabilir ki Mihriban abla?
Ne bileyim. Halın bir garipti de. Görürəm ki içini bir kurt kemirir. Ama sirse anlatmak istemezsen de anlayaram.
Ben artık senden bir şey saklayabilir miyim Mihriban abla?
O zaman anlat da yüreğin boşalsın.
Onur Bey bana evlenme teklif etti.
Demek hiç vakit de yitirmedi.
Ne demek istiyorsun?
Geçen gün gelende ben anlamıştım. O sene vurulup.
Cidden anladın mı?
Hı hı. Güzel bacım. Gecenin bir vakti bir C D için kim gelir ki?
Ama gece çalışacakmış.
Hmm. Sen beni mi kandırırsan yoksa özünü mü? Bak Şehrazat, aşık olmayan insan hiç ele bakar. Ama sen de az heyecanlı değildin ha?
Gecenin bir saati kapıma gelmiş Mihriban abla, ben ne yapacağımı şaşırdım.
Evet dedin. Hı?